Merhaba herkese, hayırlı günler. Ben Canan Flores. Evet, Lübnan siparişimiz bitti. Bakın burası bir ev ve biz 15 günde tamamıyla 800 adedi tamamlamış olduk. Lübnan, Dubai, Azerbaycan, Bulgaristan ve Yunanistan. Her zaman diyorum, Türkiye'de en çok iş yapan benim, elhamdülillah. Çünkü ben bu işte bir numarayım. Ve bunu demeye de devam edeceğim. Bakın devasal bir salon şu anda, her taraf dolu. Ve hepsinin üstü tamamıyla yapılıdır. Gold çizgili, siyah çizgili, gümüş, altın, kırmızılarımız ve yapraklarımız.